Unuttuğum şallar serisine hoş geldin. Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş. Yeni kapanan ya da işte ihtiyacı olan kız çelerime verecektim ya da yaşı küçük. Daha yeni kapanan, konuşamıyorum, boş verin. Ama dedim ki çok kişinin koleksiyonu var. Dedim ki ben niye şallarımdan koleksiyon yapmıyorum? Eski, yeni, yıpranmış ne fark eder? Sonuçta bunlar bir ürün. O yüzden bugün birlikte bu şallardan birini seçiyoruz ve ona göre makyaj yapıyoruz abla. Onun dışında bu şallardan daha bir bavul var. O da diğer şehirde bıraktığım canım memleketim Van'da. Oraya da geçtiğimde onu da size aktaracağım. Şimdi bu şallardan birini seçip hemen geliyorum. Bu arada gerçekten kamerada konuşmak aşırı zor. Bazen o kadar saçmalayabiliyoruz ki hani diyoruz bunu yani niye söyledim ya da bunu niye uzattım falan. Halledeceğiz abla yavaş yavaş. Ee, kıracağız bu <laughs> özgüven durumunu. Neyse. Şöyle bir şal seçtim. Görüyorsunuz. Ee, pembe tonlarında. Güzel bir renk aslında. Kumaşı da yumuşacık. Biraz daha kışlık mı desem sonbaharlık bir şal. Hafif tüylenmiş abla. Hemen açıyorum. Bakıyorum. Şöyle. Zaten bildiğiniz uzunluktaki şallar. Şöyle göstereyim. Ellere düş. Şunu takıp hemen geliyorum. Şalımız bu şekilde abla. Gelişi güzel kafama koydum. Şekil mekil hiçbir şey vermedim. Maksat şalı görün diye. Gayet güzel bir şal aslında. Neden kullanamadığımı, neden köşe attığımı hiç bilmiyorum ama sanırım çok fazla pembe giyinmediğim için olabilir. Yazın bilmiyorum değerlendirilebilir mi? Ama eskiyor da yani. Neyse abla çok konuşuyorum hemen. Buna uygun gelişi güzel makyaj yapıyoruz. Hemen yüzümüze bir güneş kremi. Hava çok güzel. Bu arada da zaten yemeğe davetliyiz. Ona da hazırlanmış olurum yavaştan. Tabii ama bu makyajla gider miyim bilmiyorum. Bakacağız abla. Güneş kremimizi yedirelim iyice. Hava çok güzel. Şöyle. Mis gibi kendimize gelelim. Biraz yorgunum da zaten. Ders çalışmaktan gözlerim gidiyor. Göz altlarıma. O yüzden aldırmayın. Hemen şöyle bir fondötenimiz var abla. Hop. Böyle gelişimde bir süreyim. Şöyle bir dağıtalım. Bu aralarda dilime takılan şarkı. Ellere düş. Hadi dillere düş. Ben yine <laughs> yanlışlıkla kaş sabitlemeden fondötene falan giriştim. Neyse boş verin. Kaşımızı sabitleyelim. Fondöten de bu şekilde durdu. Güzel durdu bence. Şöyle kaşımızı da sabitleyelim. Kaşlarım da biraz dağılmış abla. Ne yapalım? Kaş bu. Çıkar, dağılır. Yeter ya. Ne yapacağız bu kaşları? <laughs> Şöyle uzun süredir kullandığım stickslerden bir tarafı kontür, bir tarafı kapatıcı. Şöyle. Ellere düş. Gelişi güzel. Hadi dillere düş. Hadi git de yabancı gönüllere düş. Şöyle hızlandırırız abla buraları, sorry. Göz altlarımı şöyle geçmek istedim. Gözümün üstünde de geçsem ne olur ki? Zaten kötü duruyor gözümün üstünde ama. Ben yine de geçtim abla. Boş verin, çok düşünmeyin. Siz neler yapıyorsunuz? Takmadığınız şalları ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyor şallar? Özellikle tesettürlü olanlara soruyorum.
Şöyle dağıtıp geliyorum. Göz altlarını da şu pamukla geçeceğim. Yüzümüzü hallettik arkadaşlar. Bende şöyle bir mük bir far paleti var. <coughs> Çok da uygun almıştım. Videosunu da çekmiştim bu arada. Şimdi şöyle bir şey. Hmm, ne diyorduk? Şalıma en yakın rengi baktığım zaman şu köşedeki rengi yakın görüyorum ama tabii siz oradan hangi rengi daha yakın görürsünüz bilemem. Yani ben o rengi tercih ettim şu an. Hemen gözümün arkasına şöyle bir fırçayla. Ne güzel pembe oldu, gördünüz mü? Çok da yapmayayım şöyle. Gölgelendirmeyi. Şöyle. Benim göz kapağımın üstü geldiği için gözümü kapatmadan içeri doğru dağıtıyorum. Bazen kapatıyorum ister istemez ama ne yapalım abla, oluyor öyle arada şeyler. Tabii daha sonra düzelteceğim bu farı. Her yer pem, pes pembe oldu biraz. Şimdi hemen diğer gözüme de geçiyorum, geliyorum. O değil de kaş diplerim şu an bana söyleniyordur. <laughs> Bu videodan sonra fark ettim mi benim bant almam lazım far için abla, yok yani. Normalde düzgün duruyor ama şöyle kameradan ve gün ışığından farım çok tuhaf <laughs> duruyor. Onu fark ettim. Daha orantılı yapsak daha güzel olur gibi. Şurası güzel. Şöyle oluyor ama burası biraz daha yuvarlak dağıldı. Şöyle elimle şöyle biraz dağıtsam nasıl duracak bilmiyorum da. Daha iyi durdu gibi. Şöyle. Ne diyorsunuz? Aman bir tavsiye verin, bilmiyorum. Tabii burada alelacele, ay konuşamıyorum. Burada aceleyle yapıyoruz. Maksat şalı göstermek, o yüzden fara çok dikkat etmedim. Demeyin sen farını hep böyle mi yapıyorsun? <laughs> Acelemiz var. Ne yapalım? Belki bu farı da kullanmayacağım davete gittiğimde. Çaktırmayın o yüzden. <laughs> Birisi şöyle bir kahverengi göz kalemini almıştım abla. Çok beğeniyorum ama bu videoda biraz kullanacağım. Nasıl durduğuna bakmak istedim. Buradan çok belli olur mu onu da bilmiyorum ama şu an öyle kullanıyorum. Gelişi güzel. Göz diplerime sürdüm. Pembe yakışır kahve diye düşündüm ama bilmiyorum. Yakışmayabilir. Makyaj uzmanı değilim, ne yapayım. Makyajı berbat etmese mi şöyle gelişi güzel bir eyeliner tarzı bir şey yapmaya çalışacağım ama şey gibi oldum, ilk defa makyaj yapan. Bu kamera da çok zor. Anlayamazsın. Aynaya bakmadan yapıyorum abla, idare edin beni. Olmayacağı belli. Sürem bitmeden şu allıyı yapıp hemen geliyorum. Makyajımız bu şekilde oldu. Konuşamadığım süre bittiği için. Umarım beğenmişsinizdir. Rimel ve allık da geçtim bu arada. Süre yetmediği için arka planda yaptım. Bir sonraki şal videosunda görüşmek üzere. Şöyle bir de yakından alın. İdare eder. İdare eder.